Trabzon'dan Bayburt'a giden 3 Rizeli esnaf aşırı kar yağışı ve tipi nedeniyle Araklı ilçesi Dağbaşı tünelinde mahsur kaldı.
Bayburt yolu ve şu anda tünel önümüzde görüyorsunuz, 100 metre önümüzde. Ama buraya kadar geldik. Maalesef burayı aşamadık. Tipi doldurmuş, kapatmış her tarafı.
7 saatlik esaret ilginç bir dostluğa vesile oldu.
Zeki.
Rizeli Fuat Balcı, Selim Kaptan ve Zeki Tokgöz ekiplerin kendilerini kurtarmasını beklerken yabaniliğiyle bilinen tilkiyle dost olmayı başardı.
Zeki. Evet. Burası
3 Rizeli o anları da cep telefonuyla kayıt altına aldı. Tilkinin Fuat Balcı'nın yanına yaklaşması, elindeki ekmeği yemesi an be an görüntülendi.
Gördüğünüz gibi yaban hayatta olan tilkinin bize göstermiş olduğu sıcaklık. Hayvan da olsa, yabani hayvan da olsa insanların iyi niyetini çok güzel anlıyor ve yiyor.